Efendim, sizlerin mesajlarında dediğim gibi kapanışta konuşmamızı istediğiniz bir şey var mı diye bakalım. Meslek aşk. Bayan öğretmen, erkek çiçekçi sorun olur mu ne? Abi kapanış konuşmasında meslek ve aşk ha. Bayan öğretmen, erkekte çiçekçi sorun olur mu demiş. Yani ben şöyle düşünüyorum onu. Aynı meslek gruplarından insanların evlenmesini ben çok uygun görmüyorum. Sıkıntısı çok oluyor aynı meslek grubundan. Doktor doktor. Öğretmenlerde olabiliyor, saatleri farklı oluyor falan. Hadi bu da olmaz değil yani. Ama aynı mesleğin içerisinde olduğu zaman bir gariplik oluyor yani. Farklı mesleklerden insanlar olduğu zaman birbirlerini daha bir bütünlüyorlar. En azından bir diğerinin işine çok vakıf olmadığı için burnunu sokmuyor. Şöyle yapsan ne olur diyor mesela, akıl veriyor. Çünkü aynı işi bildiği için o da diyor ki şöyle yap diyor falan. Dediğim gibi yani benim sözlerim hani son söz falan filan değil. Ben haddimi bilirim. Ama bunun haricinde yani bir bayan öğretmen, erkek çiçekçi böyle bir şey bana bir sorun gibi gelmedi yani. Niye sorun olsun? Hatta çiçekçiler zarif olur değil mi başkan? Öyle biliriz ya, çiçek atan, çiçek yollayan, çiçekle ilgilenen birinin zarif olduğuna inanırım. Bizim özellikle ilişkilerde benim altını çizmeye çalıştığım şöyle bir dengeniz olsun. Yani şimdi bunu da herkes o kadar kendine göre yorumluyor ki ben kendi bildiğimi söyleyeyim. Benim bildiğim son nokta değildir nihayetinde ya da ben bilir kişi değilim. Efendim son koyucu böyle olacak değilim. Ben naçizane fikrimi söylerim. İsterim herkes yerinde, yurdunda, yuvasında mutlu olsun. Hepimiz de bunu isteriz. Burada benim tek altını çizdiğim, önemsediğim bir şey varsa biraz denge olması. Denge de şu. Bir hanımefendi üniversite mezunu olup da delikanlı ilkokul mezunu olursa burada sıkıntı olur. Burada delikanlının ya ekonomik olarak üst olması lazım, yani paralı olması lazım, imkanlı olması lazım, ya da kendini o kadar aşmış, yetiştirmiş olması lazım ki asla ve kat'a hanımın eğitim düzeyinin yüksekliğinin kompleksi altında ezilmesin. Eğer ki böyle bir problem, çünkü yarın bir gün burası Türkiye işte değil mi? Siyaseten bir sürü fırıldaklık dönüyor. Siyaseten bir sürü şeyle yaşıyorsun. Ekonomisi var bunun, ticareti var, şuyu var, buyu var. Bir fikir beyan ettiği zaman hani ağzına çıkıp sen nereden bilirsin? Sen, ben bunun eğitimini aldım, sen gibi yerlerde işte kompleks nerede meydana gelir? Burada meydana gelir zaten. Bu tür zamanlarda, bu tür anlarda Aşabilirseniz, birbirinizin fikrine saygı gösterebilirseniz ya da birinizin çıkışını, hani şey gibi düşünün ya, aynı çocuğa kendi öz anası bağırır, babada sıkıntı olmaz, üvey anası bağırsa babanın yüreği dağlanır. Tersten bak, öz babası kızsa anası bir şey demez, üvey babası kızsa anasının yüreği hoplar. Bunun gibi, halbuki harekettir doğru olan ya, kendi dünyanızda bu kompleksi aşabilir misiniz? Birisi esnaf, çiçekçi ya da başka bir şey esnaf. Ekonomik düzeyi iyiyse, yani senin kazandığın paranın altında bir para kazanmıyorsa, orada ezilmeyecekse problem yok. Ha biz bunları aştık diyorsanız zaten hiç problem yok. Önemli olan aynı yöne bakmanızdır. Aynı havayı solumanızdır. Ne yazık ki bizim ülkemizde olmazsa olmaz önemli olan, ne yazık ki ama ne yazık ki böyle, dış dünyada böyle bir problem olmasa da bizim dünyamızda var. Böyle bir tespiti bugüne kadar hiç yapmamıştım ama son dönem bunu da yaşadım. Siyasi görüşünüz bile aynı olsun. Ya da birbirinize yakın olsun. Çünkü bu siyaset denen bu bizim hayatımızı artık çok iğrenç bir şekilde kapsayan, artık yuvaların içini sarsmaya başlayan bu hareketten dolayı hakikaten siyaseten bile aynı yöne bakan insanlar olun ki evliliğiniz, yani aynı yöne bakın. Hangi parti ise, hangi gidişse, hangi yönse aynı. Aynı iyileştiğiniz zaman sorunları aşmanız daha kolay olur. Öbür türlü vay sen böyle, vay ben böyle, vay sen şöyle diye gider. Ekonomik olarak onu bir şekilde insan kapatabilse de bu tür şeyleri kapatamıyor. Yani bu tür fikir ayrılıklarını kapatamıyor. Sonbaharın kendi içerisinde bir başka bir mevzu yoksa sonbaharla ilgili birkaç kelime söyleyip kapatmak istiyordum. Tekrardan bir bakalım şöyle de ondan sonra benim konum hiç konuşulmuyor diye. Babam bizimle doğru düzgün ilgilenmiyor. Babamın başka bir kadından benim gibi bir çocuğu olduğunu öğrendim. Baban parasını oraya götürüyormuş. Buyur. Abi yüreğimi soğutacak bir şey söyle diyor. Senin yaşında dediğine göre baban bunu nasıl kapatmış bunca sene, o da bir ayrı başarı. Senin yaşında bir başka evlilikten çocuğu var ve parayı oraya verdiğini sen biliyorsun ya da biz senden duyuyoruz, doğru mu değil mi? İsmini kapattım kimse görmesin diye.
Şimdi burada nasıl bir... <laughs> yani gel bunun altından çık, değil mi? Eğer ki önümüze çıkan bir problemde, şimdi bunlar ani sorular ve anında böyle canlı yayında hadi deyince bu tür ailelerin içerisinde çok büyük problemlere sanki hiç problem değilmişçesine ya da ruhsuzca matematiği budur gibi cevap verebilmek kolay bir şey değil. Ama benim naçizane fikrim şu. Oradan senin yaşında bir kız çocuğu olacağı kadar eski bir ilişki var. Yani buradan şunu mu çıkartalım, baba o varda değil, bir gönül kaptırmış gitmiş, orada bir hayat kurmuş ama buraya da hiç bunu hissettirmemiş. Onda nasıl yapmış, o da ayrı bir başarı. Şimdi bu saatten sonra ne yapalım? Nasıl bir karar verelim? Babanın yaptığı hata mı? Hata. Annem böyle bir durumda ne yapacak? Olmuş üzerinden yürüyelim. Yani olmuş mevcut durumu kabullenerek yürüyelim. Hani babam annemi bir kadınla aldatıyor başka bir şey. Senin yaşına gelmiş kadar eski çocuğu olan, ilişkisi geçmiş olan başka bir şey. Parayı oraya yedirdiği mantığına hiç girmiyorum bile. Böyle durumlarda annelerin travması daha büyük olur. Yani bir kız çocuğu olarak senin travmandan daha büyük. Çünkü hani sen şimdi o kız çocuğuna para yediriyor derken kendine o kızı tercih edilmiş olarak görüyorsun. Annen de diğer kadını tercih edilmiş olarak görecek. Ben hayatım boyunca hiç kimseye yuvanızı ayırın demedim. Demem de böyle bir vebalin altına girmem de. Bu vebaldir. Ben sana bakan yönüyle söyleyeyim sevgili kardeşim. Biz annelerimizi annemiz babamız olarak severiz. Ama annemiz ne kadar iyi bir eştir, babamız ne kadar iyi bir eştir bunu çok bilemeyiz. Daha doğrusu babamızın gözünden annemizi, annemizin gözünden babamızı tanımayız biz. Biz evlat gözüyle bakar, annemizi babamızı severiz. Ben annemi babamı sevmiyorum sözü çok yoktur. O çok kızılan anlarda bazen böyle tepkisel olarak işte babanın kızdığı bir şeye ya da izin vermediği bir şeye söylense de insan babasını anasını sever. Zaman zaman ters düşmek başka bir şey ama sever. Şimdi böyle bir durumda babamızın gözüyle annemiz nasıl gözüküyor? Evet, annem çok iyi bir kadın ama babama nasıl bir eş bilmiyorum. Babamın gözüyle bilmiyorum. Annemin tarafından baktığım zaman babam nasıl bir eş bilmiyorum. Benim babam muhteşem bir adam. Evet, senin baban muhteşem bir adam olabilir. Ama muhteşem bir eş olamayabilir. Annen muhteşem bir kadındır ama annen muhteşem bir eş olamayabilir. Onu biz kendi evlat duygumuzla oradan bakarız.
Ve yarın bu hayatın içerisinde artık biz olacağız, değil mi? Artık anne baba hayatı bizim hayatımız olacak. Biz bir yere doğru yürümeye başlayacağız ve yarın bunların başımıza gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Efendim belki de radyoyu yeni açan ve bu programı hiç bilmeyenler varsa bundan sonra benim boş boş çene çaldığım bir yerdir. Bundan dolayı bu adam niye şarkı çalmıyor, niye bir şiir yok falan diye düşünüyorsanız kapanış konuşmasına geçtikten sonra şey yoktur, sohbet, şiir şarkı yok. Ben bitirdiğim zaman gelecek bir 4 dakika daha en azından bu tür durumda olanlara nasıl yardımcı olabiliriz diye düşünüp kafa yoruyorum. Bu saatten sonra desek ki baban o aileyi terk etse, bunu da vicdanın kabul eder mi? O kadının ya da hadi kadını da geçelim, senin akranın olan o çocuğun günahı ne? Burada bir hata varsa hata seneler önce yapılmış olan bir hata. Ve bu hatadan doğan çocuğun günahı ne? Bizim yarın evlendiğimiz zaman, çoluğumuz çocuğumuz olduğu zaman nasıl bir hayatın bizi beklediğini biz bilmiyoruz. Bu saatten sonra yapmamız gereken sevgili kardeşim, anladığım kadarıyla sen de kız çocuğusun. Annenin yanında olacaksın bir. Anne diyeceksin, seni bir başka kadınla, beni de o kızla, yani yeni doğan benim üvey kardeşimle, o senin artık kardeşin ne olursa olsun üvey kardeşinle, kardeşini tercih etti ya da böyle bir şey oldu. Biz bundan sonraki hayatımızda yokmuş gibi ya da bunlar var da bizim hayatımızın bir köşesinde dururken hiç yokmuş gibi davranamayız. Yok görebilir miyiz? Göremeyiz. Bu durumu ya kabullenip yürüyeceğiz ya da diyeceğiz ki herkes kendi yoluna. Bunların da sebeple sonuçlarını düşünmek zorundayız. Ama yapman gereken senin bir evlat olarak nefret etmemeni istiyorum. Evet, zor bir şey söylüyorum ama nefret etmemeni söylüyorum. Bu durumda olanlar için de çok sıkıntılı bir durum. Herkes bu konuda çok fikir verir. Ama verdiğim fikrin karşının dünyasını yıkmamasına özen göstereceğiz. Yarın bir gün sen kendi hayatını kuracaksın sevgili kardeşim. Ve annen de bugüne kadar bu işi zaten çakmamış, anlamamış olması mümkün değil. Öyle inanıyorum ki yuvası devam etsin diye görmemezliğe gelmiştir. Bilmemezliğe vermiştir. Hissetmemesi bir kadının mümkün değil. Anlamaması mümkün değil. Annem bugüne kadar yüreğinde nasıl sabretmiş, saklamış, o büyük olgunluğu göstermişse, sen de bundan sonraki hayatında zaten büyümüşsün mesaj atacak kadar. Annenin yanında olmaya özen göster.
Babana bunun nedenini anlatmadığı sürece sorma bile. Çünkü baban o psikolojiyle hep bunu öğrendiğin andan itibaren sormanı isteyecektir. Ama sorma bile. O bir gün kendisi o duyguyu seninle paylaşacaktır. Biz evlatlar olarak babalarımızın, annelerimizin hayatını yargılayamayız. Bizim işimiz onlara evlatlık yapmak. O bize babalık, o bize analık yapmamış olsa bile. Babasından annesinden hırgür görmüş sokağa atılmışların çok anlayabileceği bir şey değil ama biz dünyayı sadece dünyalık yaşamayız. Allah'ın rızasını her şeyin üstünde gözetiriz. Allah'ın rızası da annenize ve babanıza bakın diyor. Sizinle aynı dinden olmasa, kötü yolda olsa bile. Bunun da karşılığında biz yine bunun karşılığını Allah'tan bekleriz. Kullardan değil. Ve dilerim şu an beni dinleyen her biriniz kınadıklarımızdan olmayalım. Kınadığımız bir hayatın içine düşmeyelim. Sakın ha sakın bulunduğunuz yerde kimsenin hayatını kınamayın. Kınadığınız bir hayat başınıza gelmeden can veremezsiniz. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle. Ben gidiyorum birazdan sevgili kardeşim Kahraman sizlerle yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.